Sevgili YouTube ailesi, Atilla Yeşilada ile birliktesiniz. Bize gelen talep ve soruları cevaplamaya çalışıyoruz. İhracat hakkında çok soru geliyor. İhracat hakikaten Türkiye'nin bir gurur vesilesi. Eylül ayı itibarıyla 165 milyar dolarlı tarihi bir rekor kırdık. Ben ihracatı anlatmak yerine ihracatçıya haddim olmayarak bir takım naçiz tavsiyelerde bulunmak istiyorum. Bunlar herkesin işine yaramaz. Bunu da kabul ediyorum. Bildiğim alanları anlatacağım. Bu konuda ileride başka videolarda çekmek, bu konunun uzmanlarıyla röportajlar yapmak istiyorum. Çünkü benim açımdan Türkiye'nin kurtuluşu ihracattan geçiyor. Daha da önemlisi yüksek katma değerli ihracattan ve hizmet ihracatından geçiyor. Ama şimdilik müsaade ederseniz bildiğim kadarıyla çok basit olduğunu düşündüğüm şeyleri anlatmaya çalışayım. Bunlardan bir tanesi pasif pazarlama ve dijital dönüşüm. O kadar basit bir şey ki herkesin yapabileceğini zannediyorum. Bunu denedim ve ben çok büyük faydasını gördüm. Bırakın Google size müşteri bulsun. Güzel bir İngilizce web sitesi yapın. 27 yıldır Türk şirketlerini araştırıyorum. Mesleğim icabı. Hemen hemen hiçbirinin çalışan web sitesi yok. Hemen hemen hepsinin web sitesi var. Hiçbiri çalışmıyor. Çalışan web sitesi demekle neyi kastediyorum? Güzel İngilizce ile yazılmış olacak. İnteraktif olacak. İçeriği anlamlı olacak. Ben bir alıcı olarak o web sitesine girdiğimde şirketin sermayedarları, bilançosu ve gelir tabloları, bundan önceki ihracat bağlantıları, müşteri referansları hakkında bilgi bulmalıyım. O site sık sık update edilmeli, yani yenilenmeli. En önemlisi interaktif olmalı. Yani bir soru cevap, Q&A kısmı olmalı. Ben alıcı olarak size bir soru sorduğumda o web sitesinin arkasında ticari İngilizce bilen, başka bir dil de olabilir, yanlış anlamayın. Bu herif Amerikalı, yine Amerikalıların propagandasını yapıyor demeyin. Bugün maalesef ticarette İngilizce konuşuluyor. Çinliler de İngilizce konuşuyor. Almanlar da kendi aralarında İngilizce konuşuyor. O anlamda az parayla en çok fayda sağlayacağınız dil İngilizcedir. Yoksa Almanca da yapabilirsiniz. Belki sizin ihracatınız tamamen Almanya'ya, o zaman Almanca yapmak istiyorsunuz ya da Rusça, hatta Arapça da yapabilirsiniz. Ben genelini söylüyorum. Muhakkak ticari İngilizce bilen, siparişler konusunda yetkili bir elemanınızın bulunması lazım. Bu konuda ücretten kaçınmayın. O kişi gelen sorulara derhal cevap verecek, sipariş hakkında bilgiler verecek. Resimli bir ürün kataloğu şart. Ne kadar çok fotoğraf ve video koyarsanız o kadar iyi olur. Unutmayın, ihracat yapacağınız kişi veya kurumlar sizden birkaç bin kilometre uzakta ve artık Türkiye'ye gelmek ya da sizin fuarlara katılmanız hiç kolay değil. Bütün bunları birkaç liralık bir masrafla elde edebilirsiniz. Mümkünse ne kadar teslimat yapabileceğinizi, kaç ayda yapacağınızı ve ürününüzün sizin mesleğinize göre spesifikasyonlarını ve eğer makulse fiyatını da ekleyin diyorum. Ayrıca Google'da araştırma yapın, reklam verin. İşte özel endüstri sayfaları var. Onlar da öne çıkmayı deneyin. Bunlar pasif pazarlama yöntemleri.
Kurumlardan destek almak da çok önemli değerli izleyicilerim, sevgili ihracatçılar. KOSGEB önemli bir kaynak. İsim veremiyorum. Pek çok özel bankamızın ihracatçılara, özellikle KOBİ'lere destek olmak için başlattığı programlar var. Bunlar yalnız kredi almak için değil. Gidip orada eğitim de alabilirsiniz. Bunlardan muhakkak yararlanın. Bir ihracatçı olmak için kafa yapısı ve şirket yapısı nasıl olmalıdır? Nasıl bir dokümantasyona sahip olmalısınız? Şirketinizin finansal yapısı ne olmalı? Bu konularda muhakkak bilgi sahibi olmalısınız. Bankalar ve işte devletin çeşitli kurumları, başka örgütler de var. Yani boyutunuza göre veya iş dalınıza göre meslek örgütleri size yardımcı olabilir. Türkiye'de en önemli sorunlardan biri tabii ki teknoloji. Daha ucuza imal etmek, rekabetçi olabilmek için teknoloji ithal etmeniz veyahut da teknolojiyi imalatınıza sokabilmeniz lazım. Yabancı ortak bulmanız lazım. Pek çok kişiye bu hayal gibi geliyor. Ben nereden bulabilirim diyorsunuz. Hiç böyle değil. Kendi şahsi temaslarımdan biliyorum. Bu işi yapan yakınlarım var. Türkiye'de fikir aşamasında, prototip aşamasında, imalat aşamasında size gerek operasyonel gerek finansal ortak bulabilecek düzinelerce kurum var. Lütfen araştırın. Aracı kurumlarla, bankalarla konuşun. Bu konuda Google'a girdiğinizde pek çok kurumun size destek verebileceğini göreceksiniz. Gidip danışmaktan çekinmeyin. Belki fikrinizi beğenmeyecekler. Belki de çok cazip bulacaklar. Size ortak bulacaklar. Aynı şekilde Google vasıtasıyla tedarik zincirinde bir altınızda veya bir üstünüzde olan şirketlerle temasa geçmeyi deneyin. Siz bir makinenin parçalarını imal ediyorsunuz. O makineyi yapıp satan şirketler de size ortak olmayı deneyebilir. Bütün bunlar için dijital teknolojinin ucuzluğundan yararlanın. Muhakkak yabancı dil bilen kaliteli elemanları şirketlerinizde çalıştırın. Bunlar çok basit çözümler. Para tabii ki çok ciddi bir sıkıntı. Bunun da farkındayım. Katma değer üretmek, makinalarınızı yenilemek, ölçek ekonomilerine erişmek için finansmana ihtiyacınız var. Türkiye'de kredilerin ne kadar pahalı olduğunu ve bir KOBİ'nin de sermayedarlarının zengin olmadığının farkındayım. Devlet bu konuda düzinelerce teşvik veriyor. Her gün bir tanesini okuyorum. Bunların hepsine vakıf değilim ama bu konuyu muhakkak araştırın. Genç girişimciler için teşvikler var, kadınlar için teşvikler var, belli bir iş kolunda üretime geçmek için teşvikler var. Ucuz krediler var. Bazıları sizin için uygun olabilir. Size çok basit bir tavsiyede bulunacağım. Türkiye'de maalesef bankalar düşman olarak algılanıyor. Ve bazen de bankaların bize çok haksız ya da gaddar davrandığını ben de kabul ediyorum. Bankalarla iş yapmak da kolay değil. Ama krediye ihtiyacınız olmasa da bir şirket olarak bankalarla muhakkak temas kurun. Elden geldiğince çevrenizde bulunan bankaları gezin, fikir teatisinde bulunun, sizi tanısınlar. Bankaları yalnız kredi veren kurumlar olarak görmeyin. Bankalar aslında bir danışmanlık kurumudur. Size ihracat akreditifi açmaktan müşteri bulmaya kadar pek çok konuda destek olabilirler.
Özellikle sakın yanlış anlamayın. Yerli sermayeli bankalarımız çok daha güçlü ve Türkiye'yi çok daha iyi bilirler ama yabancı sermayeli bankaların da avantajları vardır. Onları da muhakkak ziyaret edin. Bakalım size herhangi bir konuda yardımcı olabilecekler mi? Her şeyden önce bankalarda bir dosya açtırmak ve bir referans sahibi olmak, ileride belli bir düzeye geldiğinde kredi bulmanızı, finansman sağlamanızı çok kolaylaştıracaktır. Değerli izleyiciler, ihracat yaptığınızda muhtemelen ithal girdiler de kullanacaksınız. Karşınıza çıkacak en önemli sorunlardan biri de kur riskinizi hedge etmek olacak. Yani hedge etmek, sigorta etmek demek. Çünkü dolarla ithal ediyorsunuz, euro ile ihraç ediyorsunuz. Veyahut da bir şey ihraç edeceksiniz ve 3 ay sonra parasını alacaksınız. Bir kur vermek zorundasınız. Yani kuru bugünden fixlemek zorundasınız. Ve tabii ki yanlış bir kur fixlerseniz, yanlış bir fiyat verirseniz çok büyük zarara girebilirsiniz. KOBİ'lerin bu tür zararları karşılayacak mali imkanları genelde olmuyor. Bu işleri kendi başınıza yapmaya çalışmayın. Hiçbiriniz kur uzmanı değilsiniz. Türkiye'de VİOP diye bir müessese var. Forex diye bir müessese var. Bunlar maalesef Türkiye'de bireysel yatırımcının işte yatırım veyahut da oyun oynamak için kullandığı kurumlar ve enstrümanlar olarak düşünülüyor. Gerçek böyle değildir. Dünyanın her yerinde bu tip pazarlar aslında sizin gibi şirketlerin, çok büyük kurumsal yatırımcıların risklerini sigorta etmek için kullandığı alanlardır. Siz de gidin birkaç Forex şirketiyle veyahut da opsiyon futures yapan şirketle görüşün. Bakalım sizin ilerideki 3 ay sonra forward fiyatlarınızı belirlemenize yardımcı olacak hizmetleri var mı? Bu imkanları kullanmadan ihracata girişmeniz son derece riskli olabilir. Yani şunu unutmayın. Bu söylediklerim her alanda işinize yaramayabilir. Ama bazı şeyleri çok basit bir şekilde yapabilirsiniz. Bunlardan bir tanesi de Google'da pazar araştırması yapmaktır. Dediğim gibi şirkette bir iki tane çok iyi yabancı dil bilen ve ticarete vakıf kişiyi çalıştırmanın çok büyük faydalarını görebilirsiniz. Mesela siz ürünlerinizi, ülkeye örnek olarak veriyorum, Belçika'ya ihraç ediyorsunuz ama aslında Somali'nin veyahut da ne bileyim Arjantin'in o mala ihtiyacı var ve orada hiçbir rakibiniz yok. Ama bunu bilmiyorsunuz. Bilmenize de imkan yok zaten yani. Çünkü böyle bir merkezi bilgi platformu olmayabilir. Ama bunu araştırarak bulabilirsiniz. Siz kendi başınıza ölçek ekonomisine erişemiyorsunuz. Yani yeterli sayıda üretim yapamıyorsunuz. Veyahut da şu veya bu nedenden dolayı işte sevkiyat zorlukları, yeriniz yanlış, bazı ham maddelerde çok pahalıya mal ediyorsunuz. Rekabet avantajı elde edemiyorsunuz. O zaman Türkiye'de tedarik zincirinde sizin yanınızda bulunan, sizinle aynı ekosistemi paylaşan şirketleri araştırın. Onlarla işbirliğine girmeyi deneyin. Bakalım bir ortak girişim grubu olarak ihracat yapabilir misiniz? Bunlar dünyada denenen ve küçük şirketlerin başarılı olduğu yöntemlerdir. Türkiye bir KOBİ cenneti ama Türkiye girişimciliğin en az başarılı olduğu ülkelerden biri. Bunu aşmanın yollarını aramanız lazım. KOBİ'likten bir Koç Holding, Sabancı Holding olmaya tırmanmak en az iki nesil sürer. KOBİ'lerin %90'ı da ölmeye mahkumdur. Siz bu iki şey arasında, iki uçurum arasında bir yerde yer alıyorsunuz. Belki dijital teknolojiyi kullanarak bu uçurumlardan sıyrılarak yolunuza devam edebilirsiniz. Umarım bu söylediklerim işinize yarayacaktır. Önümüzdeki günlerde çok daha değişik önerilerle değişik iş kollarına hitap etmek için karşınızda olacağım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim.